Acaba Ulak obamıza ne haber getirdi?
Belki bir bayram kutlamasıdır.
Önümüzdeki günlerde bayram yok dostum.
Mangala'da yenildiğime inanamıyorum. Sizce Alpman ve Oğuzhan bir şey öğrenebilmişler midir?
Tahminlerime göre sarayda yeni bir sultan dünyaya gelmiş olabilir.
<laughs> Bebek Sultan mı?
Aa, çok şirin. Umarım öyle bir haberdir. Her yerde kutlamalar yapılır. Galiba yine yendim.
Tebrik ederim Melike. Mangalayı çok iyi oynuyorsun.
Teşekkür ederim.
Biz geldik.
Ne olmuş? Ulak niye gelmiş? Yoksa Bebek Sultan haberi mi getirmiş?
Bebek Sultan mı? <laughs> Bilmiyoruz. Çünkü hiçbir şey öğrenemedik.
Gerçekten mi?
Babamlar büyük çadırda toplantı yapıyor. Çadıra yaklaşmamıza bile izin vermediler.
Ama ben çok merak ediyorum.
Onlar haber verene kadar beklemekten başka çaremiz yok.
İstersen biraz dolaşabiliriz Melike. Böylece zaman da geçmiş olur.
İyi fikir.
Baybars nerede?
Kesin bir yerlerde yemek peşindedir.
Benekli hadi ama sadece bir yumurta. Peki ya sen Kınalı? Sen de mi bir yumurta vermeyeceksin? Ama biriniz verin işte. Çok acıktım.
Baybars, hadi oğlum. Babanlar bekliyor.
Tamam anne.
Baybars, kime diyorum? Neredesin oğlum?
Kümesteyim kümeste.
Baybars, çabuk olur musun?
Ben çabuk oluyorum da tavuklar uyanmıyor. Dedim ve uyandınız. Ve tabii burada ne işim var onu düşünüyorsunuz. Durun, siz beni yanlış anladınız. Ben size günaydın demeye gelmiştim. Tamam, hemen gidiyorum, tamam.
Yapılacak tek bir şey var.
Gelen haberi ailelerimize bir an önce söylemeliyiz.
Obanın bundan sonraki düzeni nasıl olacak bunu da konuşmak gerek. Umarım önümüzdeki kış çetin geçmez.
Öyle olsun bakalım. Ben siz aç olsaydınız hemen yemek verirdim. Gidiyorum işte, gidiyorum.
Baybars, minderleri büyük çadırın yanındaki sofraya götür.
Büyük çadırın yanındaki sofra mı? Sabreden derviş muradına ermiş. Tabii anneciğim, sen nasıl istersen.
Vereceğimiz her karar obalarımız için çok önemli.
İşte istediğim şey bu. Neler neler yapmışlar. Şuradan ufak bir parça börek alsam kimse fark etmez sanırım. Mehmet amcalar, acaba bu kadar derin ne konuşuyorlar?
Peki hazırlıkları tamamlamak için ne kadar vaktimiz var?
Çok fazla yok. En fazla bir ya da 2 hafta.
2 hafta bile çok az.
Yapacak bir şey yok. Sefer emri bu. Bir an önce hazırlanmalıyız.
Ha? Sefer emri mi?
Obamıza dönecek kadar bile vaktimiz yok desene.
Eksikleri tamamlarız, merak etme.
Görünen o ki ancak önümüzdeki yaz dönebileceğiz.
Ne? Ah, ama şimdi nereden çıktı bu sefer? Ne güzel oyunlar oynayıp eğleniyorduk. Biraz da bundan yiyeyim. Alpmanlar da çok üzülecek. Önümüzdeki yaz döneceğiz dediler. Acaba babam da gidiyor mu? Olamaz. Gidip bir an önce çocuklara durumu anlatmalıyım. Ha? Niye böyle konuşuyorum ki?
Baybars, ne yapıyorsun burada?
Galiba bir şey oldu. Ha.
Baybars!
Ne oldu sana?
Hadi ama akşama kadar devam edemezsiniz.
Evet, ben de mas güreşi yapmak istiyorum. Hadi bitirin artık.
Mas güreşi mi? Bu oyunun adı mas güreşi mi? Daha önce hiç böyle bir güreş çeşidi görmemiştim.
Çok zevkli ve çok kolay bir oyundur. Oturduğun yerden kalkmayacaksın ve tabii sopanı da bırakmayacaksın.
Ay!
İşte böyle.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Çabuk, çabuk olun. Baybars'a bir şey oldu.
Ne oldu?
Bilmiyoruz, çabuk olun.
Gidip baksak iyi olacak.
Durun, beni de bekleyin.
Abdullah amca, Baybars nerede? İyi mi?
İçeride Alpman.
Ne olmuş?
Meğer fıstık ona iyi gelmiyormuş. Sağ olsun Gülşah'ın anneannesi baktı. Vücudu çok hassas. Eğer yamaç otu bulabilirsek iyileşecek.
Ne? Yamaç otu mu?
Tamam, neredeyse bulup getirelim.
Yamaç otu sadece bir yerde bulunur.
Nerede?
Orada.
Siz arkadaşınızın yanında kalın ve sakın çadırdan çıkmasına izin vermeyin. Biz de yamaç otunu alıp gelelim.
Ne diyorsun?
Önce Baybars'a bakalım, sonra ne gerekiyorsa yaparız.
Baybars, iyi misin?
Bence kendini yorma Baybars. Dinlensen iyi olur.
Aklın fikrin oyunlarda. İyileş de oynarız tamam. Cirit de oynarız, ok atma da oynarız.
Sanırım başka bir şeyden bahsediyor. Ha, anladım. Babanı çağırmamı istiyorsun ama onlar senin için yamaç otu toplamaya gitti.
Aa, galiba duygulandı. Ağlama dostum. Senin için her şeyi yaparız tabii.
İstediğin bir şey var mı?
Hayır.
Tamam, kızmana gerek yok.
Açlıktan açlıktan. Dili şiştiğinden beri yemek yemediği için ona sinirlendi.
Alpman, hadi.
Ben gidip halazı getireyim. Siz burada kalın. Biz birazdan döneriz.
Ben seni neyin eğlendireceğini biliyorum.
Abdullah, bu çok tehlikeli. Ne olursa olsun dikkatli olmalısın. Evet, ben hazırım. Biraz daha. Galiba sallanıyor.
Ve biz tutamıyoruz.
Biraz daha dayan. Tamam, aldım. Neler oluyor? Yukarı çekin beni. Oğuzhan, Alpman.
Baba, hadi Abdullah amcayı yukarı çekelim.
Kaç bakalım horoz, yakalarız elbet seni.
Baybars gülmedi. Galiba biz bu işte pek iyi değiliz.
Baybars, sen de suratını asma artık. İyileşeceksin.
Ne yaptıysak onu mutlu edemedik.
Umarım kısa sürede iyileşir.
Bakın geliyorlar. Yamaç otu bulabildiniz mi?
Anneannen ilacı hazırladı bile. Ben şunu Baybars'a içireyim. Çocuklar olmasaydı bu işi başaramazdık. Ne dersin Tuğrul Bey?
<laughs> Haklısın Mehmet Bey. Sanırım evlatlarımız giderek büyüyor.
Aa, çok iğrenç.
Sanırım işe yarıyor.
Hadi Baybars, büyük sözü dinle evladım. Bak iyi geldi sana.
İyi geldi de tadı hiç güzel değil.
Baybars.
İlaç ne çabuk işe yaramış. Harika. Şimdi nasılsın?
Hiç iyi değilim. Zaten karnım aç. Bir de bunu içiyorum.
Hadi hadi, söylenme de iç.
Nasıl oldun Baybars?
Ben iyiyim de sizin bize söyleyecek bir şeyiniz yok mu Mehmet amca?
Hı?
Büyüklerin işine karışma Baybars. Hadi ilacını iç.
Sefere gitmeniz bizi de ilgilendiriyor ama.
Ne? Sefer mi? Baba neler oluyor?
Baybars'ı duydunuz. Sefere gidiyoruz çocuklar.
Aha, yine mi?
Emir saraydan bütün obalara gitmiş.
Ne zaman döneceksiniz?
Kıştan sonra. Biz de sizinle bu konuyu etraflıca konuşmak istiyorduk. Ama madem yeri geldi, Alpman, Oğuzhan, biz yokken obaları siz yöneteceksiniz çocuklar.
Biz mi?
Tuğrul Bey'le bir karar verdik. Bugünkü yardımınızdan, oyunlardaki başarınızdan ve birbirinize olan bağlılığınızdan sonra obaları yönetebileceğinizi düşünüyoruz. Artık büyüdünüz. Döndüğümüzde her şeyi bıraktığımız gibi bulacağımıza eminiz.
Hepiniz çok güzel şeyler başardınız. Oyunlar sizi gerçek hayata hazırladı. Artık hazırsınız. Bu yüzden korkmayın. Kendinize ve birbirinize güvenin.
Yapabilirsiniz Alpman. Biz de size güveniyoruz.
Evet, hepimiz size güveniyoruz.
Sizler artık birer beysiniz. Kartal Obası Beyi Alpman.
Kaplan Obası Beyi Oğuzhan.
Obalar bize emanet.
Alpman. <laughs> Ben yokken her şeyi en iyi şekilde yapacağına eminim. Canım oğlum. Senin ve obamız için mutlaka geri döneceğim.
Gitmek için hazırız.
Tamam.
Sabaha karşı yola koyulmak iyi oldu. Öbür türlü ayrılık zor olurdu.
Hı hı. Böylesi de zor ama evlatlarımız yiğit çocuklar. Gözüm arkada kalmayacak.
Benim de. Benim de değil. Bir an önce dönmek ümidiyle.
Ah! Seni küçük sincap. Baba. Anne. Günaydın anne. Günaydın Alaz. Nasılsın dostum?
Günaydın oğlum.
Babam nerede?
Alpman. Günaydın Ayşe teyze.
Günaydın Melikeciğim.
Alpman günaydın. Uyanmışsın.
Evet, sincaplar bir rahat bırakmıyor.
Hemen Kaçkar'ın yerinde toplanmalıyız.
Niye?
Fark etmedin mi? Babalarımız sabaha karşı sefere gitmişler.
Gitmişler mi? Anne?
Kimse üzülsün istememişlerdir.
Bu yüzden oba çok sessiz. Diğerlerine de haber vermeliyim. Kaçkar'ın orada görüşürüz.
Babam gitti öyle mi?
Ne olursa olsun dik dur. Sabret.
Baban üzülmeni istemezdi. Bugünden sonra sana çok iş düşüyor.
Biliyorum. Oba için elimden gelen her şeyi yapacağım anneciğim.
Yapacağını biliyorum oğlum.
Hacer teyze, günaydın.
Günaydın Alpman.
Ne güzel kokuyor yemek. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş Çiçek abla. Günaydın Kadir amca.
Günaydın Alpman. Duyduğuma göre babanlar gitmiş.
Evet.
Yiğitlerin yolu açık olsun. Bir şeye ihtiyacın olursa gel.
Ha? Dur bakalım Gökmen, oyun mu oynamak istiyorsun? Aa, yapma öyle, yapma.
Bugün biraz huysuz. Kusura bakma Alpman.
Önemli değil.
Çok açım ama canım hiçbir şey istemiyor.
<laughs> Sanırım bu bir ilk.
Of, neden bir türlü olmuyor? Şimdi her şeyi yeniden başlamalıyım. Ama benim de canım hiç istemiyor.
Günaydın arkadaşlar.
Baybars, neyin var? Rengin bembeyaz olmuş.
Karnım aç ama hiçbir şey yiyesim yok.
Obadaki herkesin canı sıkkın.
Sefer herkesi etkiledi.
Tabii ki herkesi etkiledi. Sen pek etkilenmedin sanırım.
Oğuzhan, yapma böyle. Durum hepimiz için çok zor.
Hayır hayır, yufka ekmek de istemiyorum.
Eminim babalarımız bu halimizi görmek istemezdi. Bu yüzden insanların neşesini yerine getirecek bir şeyler yapmalıyız.
Herkes bu kadar üzgünken mi? Size kolay gelsin.
Peynir mi? Peynir de yemem, hayır.
Önemli olan bugünlerde bir şeyler yapabilmek.
Ne yapacağız? İnsanlara şarkı mı söyleyeceğiz?
Oba halkı onların yanında olduğumuzu bilmeli.
Yanımda elma olsa elma da yemem.
Aslında herkese iyi gelecek bir fikrim var.
Salçalı ekmek mi?
Herkese geldiği için teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi babam Mehmet Bey, babalarınız, ağabeyleriniz gibi sefere gitti. Hepimiz üzgünüz ama eminim onlar seferden zaferle dönecekler. Onlar dönene kadar da moralimizi iyi tutmamız ve birbirimize yardım etmemiz gerek. Bu gece toplanmamızın amacı bu. Ateş ve dostluk içinizi ısıtsın, hikayeler yüzünüzü güldürsün istedik.
Gerçek bir bey gibi konuştu.
Ben ve arkadaşım Oğuzhan, hepiniz için elimizden geleni yapacağız.
Bu çocuklar akıllı laf ederler. Dinleyin onları. Hastalık olmadan sıhhat, gece olmadan gündüz olmaz. Geçecek bu günler.
Bugünler geride kalacak.
Tabii ki geçecek.
Geri dönecek. Elbet geçecek bugünler.
İnşallah.
Kadir amca.
Pekala. O halde dinleyin bu karganın sözünü.
<laughs> Karga mı? Karga kim?
Karga hikayeyi anlatan. Dilinin döndüğünce, sözünün yettiğince güldürecek. Güldürürken düşündürecek.
Evvela
Evvela karnımızı doyursak. Ne oldu? Ateş yemek için yakılmadı mı? Ama neden gülüyorsunuz? Açlıktan kafam durdu.
türlü türlü memleketler gezdim. Otağlar, köşkler, saraylar gördüm. Hiçbiri gönlümün ateşiyle, akan suyun sesiyle bir olup, kaynayan kazanın verdiği huzuru vermedi.
Bana da bana da.
Hayatta her şey geçer. Önemli olan kalbinizi iyi ve ferah tutmaktır. O sizi her şeyden korur.
Keşke yağmurdan da korusa.
Fırtına geliyor. Çabuk herkes çadırlara.
Alpman!
Melike kızım. Anne, siz Hacer teyzelere gidin. Melike, onlara yardım et.
Başkalarına da yardım etmeliyim.
Hiçbir şey görünmüyor. Kadir amcaya yardım edin.
Ay.
Dikkatli olun.
Sağ olasın Alpman evladım.
Rüzgar çok şiddetli. Herkes çadırlara, herkes çadırlara.
Yağmur başladı. Durana kadar çıkmayın.
Alpman nerede?
Buradayım, geldim.
Ocağı yakınca üşümezsiniz. Kış geliyor artık.
Bu kış zorla geçecek gibi.
Yağmurlar bu sene erken başladı.
Kış kışlığını yapacak, yaz yazlığını. Her şeye hazırlıklı olmalı.
Yağmur yüzünden samanlar ıslanmış. Ama güneş var. Birazdan kururlar, merak etme. <laughs> Sen de pırıl pırıl olmuşsun. Evet evet, yağmurdan hoşlanmadığını biliyorum. Sizin için de bir çadır yapacağız, merak etme.
Alpman gelsen iyi olur.
Ne oldu?
Bir adam geldi. Kadir amcanın yanında. Babamlar dönene kadar obayı o yönetecekmiş.
Kim demiş bunu?
Dediğine göre senin ve benim babam.
Ha?
Annem börek yapmıştı.
Elleri dert görmesin.
Bakalım ağzınıza layık mıymış?
Baybars.
<laughs> Sen yemeği biraz seviyorsun galiba.
Biraz mı?
Alpman, Oğuzhan, gelin çocuklar. Tanıştırayım, Karabey. Bu çocuklar da beylerin oğulları. Alpman, Mehmet Bey'in, Oğuzhan da Tuğrul Bey'in oğlu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Karabey, babalarınız dönene kadar bize yardımcı olmak için gelmiş.
Öyle mi? Babam sizden hiç bahsetmedi.
Alpman?
<laughs> Çocukların temkinli olmaları güzel bir şey. Babalarınız sizi iyi yetiştirmiş. Ama Mehmet Bey size benden bahsedeceğini söylemişti.
Bahsetmedi.
Alpman, babalarımız sabaha karşı gitti, unuttun mu?
Belki bu Alpman'ı ikna eder.
Evet, bu yüzük obamızın yüzüğü. Sadece obamızın alpleri takar. Siz arkadaşımın kusuruna bakmayın. Gece biraz zor geçti de.
Yağmur yüzünden mi?
Yağmur ve sonrasındaki karanlık.
İkisine de çözüm buluruz, endişelenmeyin. Karanlığı aydınlatmak benim işim.
Sence de garip değil mi? Birdenbire bir adam çıkıyor ve beni babanız gönderdi diyor. Eğer Karabey gelecekse babam neden hiçbir şey söylemedi?
Belli ki son anda karar vermişler. Hem yüzüğü gördün. Düşünme artık bunu. Mangala oynayalım mı?
Oynamak istemiyorum.
Yoksa obayı yönetme işi elinden alındı diye mi böyle davranıyorsun?
Bunu söylemiş olamazsın.
Demek buradasınız. Dışarıyı görmeniz lazım.
Ne oldu ki?
Gelin benimle.
Bu ne?
Kandil. Karabey yapmış. Böylece yağmur yağsa da ışığımız sönmeyecek. Baksanıza. Çok güzel değil mi?
Evet. Ve çok iyi fikir.
Aslında ok ve yay yapıyormuş, biliyor musunuz? Benim için de yeni bir yay yapacak. Ama kandil işinden de anlıyormuş. Her çadır için bir kandil getirmiş. Hepsi birbirinden renkli ve çok güzel. Belki bize de yapmayı öğretir.
Herkes nerede?
Ateş başındalar. Hadi.
Gördüğün gibi Karabey iyi şeyler yapmaya çalışıyor.
Göreceğiz bakalım.
Sevgili Kartal ve Kaplan Obası.
Çadırlarınızın önünde duran kandiller Mehmet Bey'in dostu Kara Bey'in marifeti.
Sağ olun Kara Bey.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yağmur ışığımızı söndüremeyecek.
Artık her yer aydınlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kara Bey, beyler seferden dönene kadar obamıza yardımcı olacak. Ona kolay gelsin.
Vardır bir bildiği elbet.
Sizler beni daha tanımıyorsunuz. Ama vaktiyle Mehmet Bey bana çok yardım etmişti.
Evet doğru. Herkese yardım eder.
Eder. Onlar herkese yardım eder.
Evet, herkese elini uzatır.
Çok
Yardımseverdir.
Kimseyi yarı yolda bırakmaz. Doğru, kimseyi yarı yolda bırakmaz. Evet.
Bu beyi tanıyor musun anne?
Hayır ama babanın birçok dostu vardır oğlum.
Şimdi ona yardım etme sırası bende. Kış kapıda ve hep birlikte zorlukların üstesinden geleceğiz. Hiç merak etmeyin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aramıza hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>